Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Y K S E'ye hazırlanan öğrenciler için bir çalışma programı hazırladım. Devam ediyorum esasında. Yani hem eşit ağırlık için hem sayısal için hazırlıyorum, mezunlar için hazırlıyorum, on iki sayısallar için hazırlıyorum. Yani genelde, ama şöyle şunu unutmayın. Yapılan her program arkadaşlar, bu benim programım. Ben size sadece yön veriyorum, yol gösteriyorum. Yani e, nasıl diyeyim, örnek vereyim mesela. Bir diyet alıyorsunuz, beslenme diyet alıyorsunuz. Beslenme diyet kilosuna, yaşına, ne, isteklerine, zevklerine göre herkese göre değişir. Dolayısıyla bizim yaptığımız programda benden örnek alıp sizlerin onu biraz daha geliştirerek kendinize göre bir plan yapmanız lazım. Şimdi kimlere göre yaptım? Mezun sayısalsınız ve bir kursa gidiyorsunuz. İşiniz esasında zor arkadaşlar. Çünkü yoğun bir program sizi bekliyor. Hem kurs hem evde bir çalışma programı. Genellikle de akşamları sizin olması gerekiyor. Şunu unutmayın. Ben kursa gidiyorum. Yani sorun değil. Arkadaşlar kaybedecek zamanımız yok. Aşağı yukarı dokuz ayını bu işe ayıracaksınız. Her türlü her türlü sosyal aktiviteden kesinlikle, bakın kesinlikle yasak demiyorum. Ama plan yapacaksınız. Nasıl diyeyim? Dışarı çıkacağınız zamanın bir zaman olacak. Ama bunu genellikle de yani mümkün olduğu kadar boş günlerinizde yapın arkadaşlar. Şimdi neler lazım bize? Bir kere mutlaka bir konu anlatımı kitaplarımız lazım. Unuttuklarımız oluyor çünkü. Soru bankalarımız lazım. Testler alınması lazım. Her kitap, her konu için. Tabii bunların bir kısmını gittiğimiz kurs yerleri bizi sağlıyor. Ama arkadaşlar yeterli değil. Takviye etmeniz lazım. Unutmayın. Tabii ki deneme sınavlarınız olacak. En az haftada bir deneme sınav ama T Y T ile başlayın. Sakın A Y T ile başlamayın arkadaşlar. T Y T, T Y T oturacak, arkasından A Y T gelecek. Şimdi bana gelen sorular var. Hocam işte yani T Y T'yi çok az yapsam A Y T'ye direkt başlasam olmaz arkadaşlar. Şunu unutmayın. T Y T yüzde kırk bizi etkiliyor şu an için. E, o zaman ne oluyor? T Y T benim için önemli. Ve T Y T dipsiz bir kuyu. Unutmayın. <coughs> Özür dilerim. Tabii ki derslerimizi biliyoruz. Matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji diye geçiyorum. Ama benim için olmazsa olmaz sosyal dersler arkadaşlar. Zamanımız bol bol. Kursta da buna zaman bulacaksınız. Çalışma zamanınız olacak. Ama şunu unutmayın. Sosyal dersler yirmi soru. Gitti T Y T'den seksen yüz puan. Onun için bizim için önemli olan, özellikle sayısal öğrenciler için sosyal dersler çok önemli arkadaşlar. Ve Türkçe'ye, sosyal derslere mutlaka zaman ayırın. Mutlaka.
Haftanın yedi gününü biliyoruz. Kendimizi öyle bir planlayacağız ki arkadaşlar, bir günümüz tamamıyla serbest olacak. Her şeyi yapacaksınız orada. Ama diğer gün planlı çalışma programı hazırlayacaksınız ve disiplinli bir şekilde uyacaksınız. Unutmayın, disiplinin olma yerde, olmadığı yerde başarı yoktur arkadaşlar. Başarı disiplinle sağlanır. Planlı, programlı. Bir çizelge hazırlayacağız. Ben hazırladım örnek bir çizelge. Siz kendinize göre de hazırlayabilirsiniz. Onu gerekirse odanıza, gerekirse masanıza, gerekirse herkesin görebileceği yere birkaç tane çoğaltın. Her seferinde onu görün. Görün ki örnek odanızda değilsiniz, dolaşıyorsunuz. Bir bakacaksınız, aa ben bu saatte bunu çalışmam lazım demeniz gerekiyor. Geçelim hızlı bir şekilde. Tabii ki bir gün yirmi dört saat. Bunu herkes biliyor. Zamanı bölün. Zamanı bölün. Uyku saati, dinlenme saati, yemek saati, okuma saati. Ne bileyim ben, kursa gidiyoruz. Kursa için bir zaman. Akşam ders çalışmak için bir zaman. Zamanı bölün arkadaşlar. Ve bir kural koyun. Yani şunu demek istiyorum. Gece on ikide yatıyorsak on ikide yatmaya çalışın. Sabah yedide kalkıyorsak yedide kalkmaya çalışın. Yani zamanı öyle bir ayarlayın ki o zamanı siz ayarlayın. O sizin zamanınız olsun. Size göre bir zaman olsun. Tabii ki kursun zamanını değiştiremeyiz. Ama dinlenme zamanını, uyku zamanını, yemek saati zamanını ve mutlaka bir okuma saati ayarlayın arkadaşlar. Çünkü okuduğunu anlama ile ilgili bizim yapacağımız her şey. Tabii ki her gün gidiyoruz, bir kursa gideceğiz. Orada bir çalışma programı olacak. Akşam geleceğiz, hafta sonu o ve derslerimiz. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar bizim zamanımız üçe ayrılıyor. Bir, kurs zamanı. İki, akşam zamanı. Üç, hafta sonu zamanı. Yani bu üç zamanı planlarsak başarı her zaman gelir, unutmayın. Ben ne yaptım? Kursa geçen zamanı bir ayarladım. Bir de akşam ders çalışma zamanı dedim. Hafta sonu karıştırmadım şu an. Ne yapmamız lazım? Bir kere kursta mutlaka soru çözün. Ve mutlaka ve mutlaka konu anlatımlarına, soru bankalarına not, özür dilerim, konu anlatım kısmında not alın. Bir defteriniz olsun. Ondan sonra soru, mutlaka soru çözün. Oradaki geçen zamanı değerlendirin arkadaşlar. De- deneme sınavları mutlaka katılın. Unutmayın, deneme sınavları yavaş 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 periyotlarla yukarı çıkan, başarıyı yukarı çeken sınavlardır. O başardıkça, siz başardıkça o başaracak. O kim? Sizin içinizdeki ruh. Şunu unutmayın. Deneme sınavlarda aldığınız her artı puan sizin için çok önemli. Akşamları mutlaka ve mutlaka zamanınızı planlayın. Yani bu ne demek? Bir dinlenme saatiniz olsun, bir okuma saati olsun. Ne bileyim ben. Ne demişim? Soru konu çalış. Bak, soru konu çalış. Zamanı planla. En az üç saatlik, dört saatlik bir plan yapın arkadaşlar.
He, ne yapacağız çalışma programı yaparken? Bir kere konu çalışacağız. Şimdi unuttuğumuz, özellikle T Y T'de unuttuklarımız çok olacak arkadaşlar. Mutlaka soru çalışacağız. Zamanımızı öyle bir ayarlayacağız ki soru çözme, okumaya mutlaka zamanımız olacak. Tabii ki serbest zamanımız olacak. Kendinize de zaman ayıracaksınız. Tamamıyla bir yılı olduğu gibi derse zaman vermeyin. O zaman yorulursunuz arkadaşlar. Kursta geçen zaman demişim neden? Arkadaşlar en önemli zaman. Orayı boş geçirmeyeceğiz. Orasını değerlendireceğiz. Gitmemizin bir amacı var çünkü oraya gitmemizin. Ne için gidiyoruz biz? Bir şeyler öğrenmek için gidiyoruz. Kim gönderiyor? Evimizdeki ailemiz, ebeveynlerimiz gönderiyor. Ve bunun için de ne yapıyor? Belli bir maddi olarak gücünü oraya ayırıyor. Arkadaşlar hiç kimse, hiç kimse şunu unutmayın. Başarı, başarı gene aynı şeye dönüyorum. Buradan pat atladım. Disiplin arkadaşlar. Disiplini ayarlayın. Ailenizle bir çalışma programı yapın. Kursta geçen zamanınızı kullanın. Akşam zamanınızı kullanın. Ve planlı, programlı, disiplinli bir şekilde çalışalım. Şimdi gelelim başka ne varmış bakalım. Ha, çalışma programı yaparken şöyle. Ders konularını içeren bir liste yapın arkadaşlar. Bu ne demek? Her kitabın başında, her kitabın başında ne var? Bir böyle konu alt başlıkları var arkadaşlar. Her seferinde çek atın. Ha, bunu öğrendim, şunu öğrendim. Ha, fonksiyonlar konusunda bir sıkıntım var. Özellikle bunlar deneme sınavları sonucunda çıkacak. Tak eksi. Ne zaman? Yeniden geri dön. Fonksiyonlar bitti. Artı. Sonra deneme sınavının sonuçlarını eğer gittiğiniz kurs yeri yazmıyorsa siz mutlaka yazın. Bir sonuç tablonuz olsun. Başarınızı görün, başarısızlığı görün. Hangi derslerde başarısızlık var? Gerekirse onlara doğru bir yönelme yapın. Çözdüğünüz, haftalık çözdüğünüz soru, soru sayısını mutlaka yazın. Türkçeden şu kadar çözdüm, matematikten bu kadar çözdüm, fizikten bu kadar çözdüm. Bu bizi olumlu olarak bir yerlere götürecek. Ama yapmacık bir soru sayısı olmayacak tabii. Yani haftada bizim için mantık olarak sekiz yüzde bin soru bizim ne yapmamız lazım? Çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. En az bu da. Başlangıç olarak. Onun için çözdüğünüz soruları bir yere yazarsanız ve bu gittikçe periyot olarak yukarı doğru çekerseniz sizi olumlu olarak etkileyecek. Şimdi nelere dikkat edeceğiz? Tabii ki uykumuza dikkat edeceğiz. Bakın bir uyku için bir zaman ayırmamız gerekiyor. Tabii ki beslenmemize dikkat edeceğiz. En önemli olay bu arkadaşlar. Düzenli beslenmemiz gerekiyor. Çünkü unutmayın yoruluyoruz. Yoruluyoruz. Beyin yoruluyor, vücut yoruluyor. Beslenmemiz düzgün olmazsa hapı yuttuk. Genellikle bizde de bizim yaptığımız olay da şu. Sabah kalkıyoruz tak hiçbir şey yemeden doğru kursa. Olmadı. Yanlış bir olay. Mutlaka bir şey yiyeceğiz. Zamanı iyi planlayacağız. Her seferinde söylüyorum. Bizim için en önemli olay bu. Ders çalışma zamanınız, dinlenme zamanınız, okuma zamanınız, kurs zamanınız. Bu çok önemli. Geldim çalışma ortamına. Çalışma ortamı, masamız, Mutlaka çevresi düzenli olacak arkadaşlar. Zevk alacaksınız. O masaya oturduğunuzda ders çalışmak için zevk alacaksınız. Fazlalıkları kaldırın, atın. Onlar çünkü bizim işimize yaramıyor. Bize yarayacakları o masanın üzerine taşın. Telefon, T V'den mümkün olduğu kadar uzak durun. Bakın tamamen uzak durun demiyorum arkadaşlar. Ama kendinizi ondan uzak tutun. Bunun için kendinize zaman ayırın. Bir T V seyretme saati, bir telefon kullanma saati. Yanınızda özellikle telefon olmasın arkadaşlar ders çalışırken. Özellikle akşamları bahsediyorum. İyi bir arkadaş, iyi bir motive eder sizi. Onun için kendinize bir eş seçin. Bir arkadaş seçin. Bir kanka seçin. Ki ikiniz beraber bir yere gidin. Tabii ki unutmayın. İyi bir arkadaş hem batırır, e, düzeltiyorum. Bir arkadaş hem batırır hem çıkartır. Onun için bize iyi bir arkadaş lazım, unutmayın. Ben şimdi ne yaptım? Bir program hazırladım sizler için. Bu programda hafta içi kursa gittik. Hafta içi kursa gittik. Hafta sonunda kendimize zaman ayırdık. Onu da ne yaptım? Şurasını hazırladım. Buraya kadar. Sonra ne yaptım? Bak yirmiden itibaren ders çalışmaya başladım. Nereye kadar? yirmi dörde kadar. Yani en az üç saat diyorum. Bu üç saatte dört saat olur, beş saat olur. Önemli değil. O size bağlı olarak. Ama ilk etapta bakın konu anlatımlarla başladım. Arkasından soru çözümleri yaptım. Hafta sonunda da, hafta sonunda da bir günü tamamıyla serbest bıraktım. Ta ki yirmi ikiye kadar. Serbest konu çalışması dedim bakın yirmi ikide. Ha bunu dedim. Neden dedim? İster çalışırsınız, ister çalışmaz. Ama bir gününüz mutlaka şöyle bir zamanınız boş kalsın. Pazar günü de tamamıyla doldurdum. Orada işte matematik, genellikle soru çözümlerine doldurdum. Ama bakın çok az bir zaman ayırdım ben sosyal ders çözümüne. Siz ne yaparsınız? Bu saati mesela şuraya da kaydırabilirsiniz. Örnek veriyorum. Veya ya arkadaş benim kimyam zaten çok iyi. Ben orada iki haftada iki saat, yani şuralarda var ya arkadaşlar, şunları kastediyorum. Dört saatlik bir, bir tane de kimya konu var. Beş saatlik bir program bu. E ya onu ben üçe çekeyim de birazcık daha Türkçe çözeyim veya birazcık daha sosyal çözeyim. E, diyorum ya, kendinize göre bu planı, programı yapacaksınız arkadaşlar. Ben ne yaptım? Ben şöyle genel bir program yaptım. Siz oturacaksınız. Bu programa benzer bir programı kendiniz için hazırlayın. Ama unutmayın, bir tane değil. Evin her tarafını üç dört tane yayın arkadaşlar. Her seferinde görün. Siz de görün, büyükleriniz de görsün, kardeşiniz de görsün, abiniz, ablanız da görsün. Sonuç olarak ne diyor? İyi bir çalışma ortamı olacak, iyi bir masa olacak, iyi bir masa düzeni olacak. Disiplinli, planlı bir ne yapacağız? Bir program yapacağız. Okuyacağız. Mutlaka okuyacağız arkadaşlar. Ne demiştim? Soru sayıları. Bizim için soru sayılarımız çok önemli. Bunları bir yere yazacağız. Ve şunu unutmayın, bol bol soru çözeceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. En az haftada sekiz yüz soruyla başlamamız gerekiyor. Bakın bizim mantık olarak şöyle, beraber olduğumuz bazı gruplarda üç bin haftada üç bin beş yüz soru çözüyorlardı. Nerede de gittiler? beş bine girdiler, on bine girdiler.
Onun için mutlaka arkadaşlar bol bol soru çözeceğiz. Yapmacık değil ama. Anlamadıklarımızı işaretleyeceğiz. Kursta geçen zamanınızı çok iyi değerlendireceksiniz. Öğretmenleri dinleyeceksiniz. Soru çözeceksiniz. Deneme sınavlarına katılacaksınız. Ve telefon, T V'den mümkün olduğu kadar uzak duracağız. Sonra ne yapacağız? Arkadaşlarına anlat. Arkadaşlar birbirinize destek olun. Soruları birbirinize sorun. Arkadaş şunu unutmayın. Anlatan kişi her zaman kazanır. Bir soruyu başka birisine anlatıyorsan o soruyu hayatta unutmazsın arkadaşlar. Yani kısa olarak başarıya giden yol planlı, programlı ve disiplinli bir çalışmadır. Ve mutlaka zamanı bölün, kendinize ait bir plan yapın. Ondan sonra göreceksiniz ki başarı gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herhangi bir bilgi almak isteyen de varsa bizim kanalımıza başvurabilirsiniz. Ne diyoruz? Her seferinde söylüyorum, bizimle kalın.